Oğlum Ahmet, ne zaman geldi?
Gece geldim baba.
Sabaha kadar burada mı oturdun evladım?
Evet.
Neden peki?
Odada uyumak istemedim. Yapmak istemediğim bir şeyi kendime yediremiyorum.
Öyle zamansız bir rüzgara tutuldun ki oğlum, sırf bedenin değil, ruhun da zarar görecek.
Düşünüyorum da baba, ben hatayı en başında yaptım. Şerefle evlenmeyi kabul ederek. Şimdi ise çok geç. İstesem de mahkumiyetimden kurtulamıyorum. Gerçi bana soran da olmadı ama... Hiçbir şey. Hiçbir zaman bize sormadın baba. Sen ne istiyorsan hep onu yaptık. Ne kadar zayıfmışız.
Ne demek şimdi bu?
Ben şirkette çalışmayı hiç istemedim. Tek hayalim bir kitap yazmaktı. Ama kalemi elime alacak fırsatım hiç olmadı. Bir ara sana İstanbul'da yaşamak istemiyorum dedim. Niyetim Paris'e gitmekti. Sen bu isteğimi kale bile almadın baba.
Demek öyle.
Evet baba.
Madem böyle hissediyordun o zaman yıllar önce söyleyecektin bunları. Karşı çıkacaktın. Şimdiye kadar ben sana sormadan hayatın hakkında karar mı verdim? Neden hayır demedin? Şimdi kendi seçimlerinden beni suçlayamazsın efendi.
Sormadın ki baba.
Kimseye hiçbir şey sormuyorsun. Sadece emrediyorsun. İtiraz etmek ne haddimize? Etrafına bir bak. Çocukların, torunların, emrinde bir sürü insan var. Ama sen çok yalnızsın baba. Bu yalnızlığı örtbas etmek için hiçbirimizi bir yere bırakmıyorsun. Bu büyük, gösterişli, bir o kadar da soğuk bu eve hepimizi gömüyorsun kendinle beraber. Aynı bir zamanlar anneme yaptığın gibi. Kendi yalnızlığının faturasını bize ödetiyorsun. Sen bizden daha çok korkuyorsun baba. Bu yüzden hastalığını bile bizden sakladın. Çünkü biz senin gücünün çöküşüne asla tanık olmamalıyız.
Bundan yirmi yıl önce olacaktı ki şamarı indireyim yüzüne. Sizi kendimden çok düşünmekle hata ediyorum. Anlamıyorsunuz çünkü.
Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özletiyorsun kendini.
Sinirlerim çok bozuk Şeref. Lütfen. Gömleklerim nerede Şeref?
Ah ah, ben olmasam ne yapacaksın acaba? Al canım. Ah, hadi giyin de gel. Gelmişken birlikte bir kahvaltı edelim.
Bir yere gitmeyeceğim.
Nasıl yani?
Eve geri döndüm.
Ah Ahmet, beni ne kadar mutlu ettin bilemezsin.
Senin için dönmedim Şeref. Sadece çocuklarım için geri döndüm. Sakın bundan kendine bir pay çıkarma. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hatta aynı odada bile kalmayacağız.
Ne demek bu? Bu yaştan sonra odalarımızı mı ayıracağız?
Evet. Sadece odalarımızı da değil. Hayatlarımızı da. Artık görünürde karı kocayız.
Sen bir yerleş, bir sakinleş. Sonra tekrar konuşuruz Ahmetciğim ha?